Kendi kendine konuşanlara deli denmeyen program Mustafa Hoca ile Biz Bize'ye hoş geldiniz. 6. bölümde yeniden bir aradayız. Türk televizyonlarında gelenek haline geldiği üzere bugün ilk önce geçen hafta nelerden bahsetmiştik? Başlıklar halinde hızlıca bir bakalım.
Geçtiğimiz bölümde Mustafa Hoca sınava hazırlanan gençlerin odaklanmaları gereken noktalar hakkında önemli ipuçları verdi.
Soru çözün, hatalar yapın, bunları düzeltin. Şu an ihtiyacınız olan tek şey bu.
Diğer Mustafa Hoca ise maaşlı çalışmanın aslında ne anlama geldiğini etkileyici örneklerle açıklayarak farkındalık yarattı.
Maaşlı çalışmaya başlamak demek sizin zamanınızı başkasına kiraya vermeniz demektir. Yani ben mesela bu evi kiraladım. Ev benim değil ama onu ben kullanıyorum ve karşılığında para ödüyorum. Sizin de zamanınızı başkası kullanacak ve bunun için size para ödeyecek. O günkü zamanınızın ne kadar değerli olacağı, bugün kendinize ne kadar değer kattığınızla ilgilidir.
Öğrencilerimizin bile daha önce görmediği görüntülerle bir sizleri özledik kolajı paylaştık.
Merhaba kamera. Önce sen.
Peki. Şöyle yakın durayım da.
Hocam çok yaklaştırmayın.
Tamam, şöyle uzaklaştırayım. Güzel. İstiyorsan bir iyilik yap okuldan Aha.
Tamam, bu da güzel. Ha, kullandınız.
Şu.
Geçmişe yolculuk yaptık ama geleceğe dönüş o kadar kolay olmadı.
Bakın burada kim var? Senin orada ne işin var?
Basit bir numara ile küçücük bir kağıttan nasıl büyük bir çember oluşturabileceğimizi anlattık.
Büyüklüğünde bir kağıt var. Bu kağıdı öyle bir keseceğiz ki oluşturacağımız çemberle içinden tüm vücudumuza geçebileceğiz. Bu hafta da sizlere dop dolu bir program hazırladık. Bakalım bu bölümde neler var?
Bu bölümde ergenlerle ebeveynler arasındaki anlaşmazlıkların bilinen en eski kayıtlarına ulaşarak onları günümüz versiyonlarıyla karşılaştırıyoruz.
Meydanlarda başıboş dolaşma, caddelerde sürtme.
10 dakika içinde hem bir oyun yazmanızı hem de oynamanızı istesek yapabilir miydiniz? Onlar yapıyor. Öğrencilerimizden müthiş performanslar birazdan.
Kendimize oynuyoruz. Ama lütfen. Hayır dedik. Bu yaptığınız hiç etik değil.
Sen de hoş geldin programımıza.
Geleneksel hale gelen 3 film önerimizi bu kez telefon bağlantısı ile gerçekleştiriyoruz. Acaba kimlerle görüştük? Hepsi az sonra.
Filmin türünü ve senin için nelerin etkileyici olduğunu sormak istiyorum. Neden şimdi? Mustafa Hoca ile Biz Bize'nin 6. bölümü başlıyor.
Ne yani artık hep başta özet mi geçeceğiz? Sürekli yapacağız diye bir şey yok ama bence önceki bölümü izlemeyenlerin neler kaçırıldığını bilmeye hakkı var. Bence yok. Aç izleselermiş. Değişik geldi ne bileyim. Ama heyecanlandım bir taraftan da. Değil mi? Sürekli değişik bir şeyler üretmek zorundasın değil mi? Değişim kaçınılmazdır dostum. Ünlü filozofun da dediği gibi değişmeyen tek şey değişmenin kendisidir. Özellikle bu çağda değişime sıcak bakmıyorsan vay senin haline. Yine felsefe yapıyoruz herhalde. Hayır, bu sefer zamanda yolculuğa çıkacağız ama senin geçen hafta yaptığın gibi değil. Bence harikaydı. Mutlaka yapmalısınız. Belki sonra. Einstein'a tokat yedin ya.
Oraya girmesek olmaz mı?
Neyse. Anne ve babalarla onlara çok tanıdık gelecek bazı şeyler paylaşacağız. Bence gençlerin de ilgisini çekecektir. Sık karşılaşılan anne baba yaklaşımlarını bir tarihi metinden alıntılar yaparak ele alacağız. Alıntılara hangi metinde yapacağımızı öğrendiğinizde şaşıracağınızdan eminim. Neresin hocam, başlayalım mı?
Ben hazırım. Ama metnin kaynağını başta söyleyelim diyorum ben.
Bence de. Peki. Birkaç ipucu vererek ilerleyelim. Bakalım ben cevabı söylemeden önce doğru cevabı bulabilecek misiniz? Bu metin bir tarihte babadan oğula söylenmiş sözleri içeriyor. 17 parça kil tablet üzerine yapılmış metin tarihin en büyük medeniyetlerden birinden geliyor. Hatta sonrasında gelen sayısız medeniyetlerin de temeli olan bu medeniyet M.Ö. 4000 ila M.Ö. 2000 yılları arasında yaşamış. Nasıl? Cevabı bulanlar var mı? Son ipucu. Bu medeniyet insanlığa yazıyı hediye etmiştir. Buyurun. Milattan önce 3200'lü yıllarda yazıyı bulan Sümerlerden bahsediyoruz. Yani size aktaracağım şeyler bugünden 4000 ila 5200 yıl önce bir babadan onun ergen oğluna yazılmış. Düşünebiliyor musunuz? Hadi bakalım. Küçük parçalar halinde okuyacağım. İlk alıntı şöyle. Bana bak, adam ol. Meydanlarda başıboş dolaşma, caddelerde sürtme. Sokakta yürürken çevrene bakıp durma. Alçak gönüllü ol. Meydanlarda başıboş dolaşan sen mi başarılı olacaksın? Oğlum, önceki kuşaklara bak, araştır onları. Okula git, yararını görürsün. Ne diyorsun hocam?
Bence bugünkü 10 çocuktan 7'si bunların benzerini ailesinden duymuştur. Yani en azından 15 yıl öncesine kadar aynı. Şimdi de sokakta gezmenin yerini telefonla oynama almış olabilir. Ya da hep zamanını boşa harcama, ders çalış.
Problem bunları ne kadar sık söylediğimiz noktasında başlıyor. Daha doğrusu çocukla olan iletişimin onunla konuşurken kurduğunuz cümlelerin ne kadarı bu tür cümleler. Söylediğiniz şeyler çoğunlukla bunlarla ilgili talimatlarsa bir daha düşünmekte fayda var. Diğer nokta, çocuktan istediği davranışın ne kadarını anne baba gösteriyor. Ne kadarını kendileri uygulayabiliyor. Söyledikleriyle yaptıkları arasındaki farklar arttıkça sözlerinin etkisi o kadar azalmakta. Önceki bölümlerde bununla ilgili bir mesaj da vardı. Biz çocuklardan istediğiniz şeyleri sadece söylemek yerine önce siz yaparsanız daha hızlı öğreniriz. Nasihat vermeyin, örnek olun.
Metne devam ediyorum hocam.
Buyurun.
Gözetip bakmam gereken haylazın teki. Tanışlarımla konuştum. Onların çocuklarıyla karşılaştırdım ama aralarında senin gibisi yok.
Velilere kaçınmaları gerektiğini söylediğimiz bir davranış daha var burada. Kıyaslama. Bu yaklaşım yerine her çocuk, her insan farklı birer dünya şeklinde kavrayabilirsek durumu birbiriyle kıyaslamanın da yanlış olduğunu görebiliriz. Doğru olan çocukların güçlü olan yanlarını, ilgi alanlarını keşfedip onları geliştirmesi için olanaklar sağlamaktır. Her çocuğun farklı konularda öne çıkması mümkün. Kıyaslama özellikle bu nedenle çok yanlış.
Ömrümde sana sazlıktan kamış getirtmedim. Yeni yetmelerin ve küçüklerin taşıdığı sazlıkları sen hayatında taşımadın. Sana asla kervanlarımla git demedim. Seni asla çalışmaya, tarlamda saban sürmeye göndermedim. Seni asla tarlamı bellemeye göndermedim. Seni asla işçi olarak çalışmaya göndermedim. Ömrümde sana git çalış, beni geçindir demedim.
Ergen olduk yine.
Senin gibiler çalışıp anne babalarının geçimini sağlıyorlar.
Belli ki varlıklı bir baba. Kervanlar falan da var. Burada güzel mesajlar var ve günümüze ne kadar benziyor değil mi? Çocukların hiçbir şeyini eksik etmeyen, ihtiyaçlarını daha onlar istemeden alan, isteklerini bekletmeden yerine getiren ailelerimiz var. Metinde de Sümer babanın yaptığını söylediği gibi çocuklara sorumluluk vermiyoruz.
Sümer baba süper.
Başka şeyleri geçiyorum, kendileriyle ilgili sorumluluk almalarına da izin vermiyoruz. Onların yerine her şeyi yapıp bu becerileri kazanmalarına müsaade etmeyip sonrasında da ders çalışmak senin yapman gereken bir şey. Neden yapmıyorsun diyoruz. Bunun olmasında bizim hiç etkimiz yokmuş gibi tepki veriyoruz. Bence anne babaların şapkalarını önlerine koyup bir düşünmeleri lazım bu konuda.
Evet.
Sümer Baba çok iyiydi.
Bence de bayıldım. Son parçayı okuyorum hocam. Ben gece gündüz azap çekiyorum, sen gece gündüz sefa sürüyorsun. Bolluk içinde yüzüyorsun. Enine boyuna büyüdün, semirdin. Koskocasın.
Güçlü, kuvvetli ve şişkosun. Ama tanıdıklar ümit içinde senin çöküşünü bekliyorlar. Bu da onları sevindirecektir. Çünkü sen insani niteliklerine önem vermiyorsun. Burada günümüz anne babaların yakındığı iki konuya dikkat çekilmiş. Biri gençlerin rahatlığına düşkünlüğü, kendilerini zorlamaya hiç yanaşmamaları. İkincisi de insani niteliklerine önem vermemeleri. Yani değerler konusunda kuşaklar arasındaki farklı yaklaşımlar. Anne babalar kendi çocukluklarıyla şimdiki çocukluğu karşılaştırdıklarında sayısız farklılıklar sayabilirler. Bu durum şimdiki çocuklarla onların gelecekteki çocukları arasında da yaşanacak. Yani bu tablette yazılanlara baktığımızda da bunun 5000 yıldır böyle olduğunu görüyoruz. Peki hocam, sanıyorum bu başlıkta anlatmak istediklerimize yeterince değindik. Şimdi bir video göstereceğiz. Sizden belli bir konuda oyun yazmanızı ve oynamanızı isteseydik ve bunların hepsi için sadece 10 dakikanız olsaydı yapabilir miydiniz? Bakalım öğrencilerimiz neler yapmış. Özellikle hazırlık sürecinde yaşadıkları heyecana dikkat etmenizi istiyorum. Bu hallerine hayranım doğrusu.
Eren'in yanına
Böyle gülsün.
Hayır hayır. Sonra Eren
Eren bak böyle gülsün.
Hayır hayır. Hayır hayır. Sonra sen şuradan oturacaksın, sonra yer vereceksin. Sonra sen Sen yerine.
Bence de.
La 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 la. Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Hayır, biz kendimiz oynuyoruz.
Hayır. Ama lütfen.
Hayır dedik.
Bu yaptığınız hiç etik değil.
Bize ne? Yardım.
La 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 la.
Of, benim canım sıkıldı.
Benim de.
Bizimle oynamak ister misin?
La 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 la. İşte şöyle la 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 la.
Yardım et. Yardım etmek toplumda barış getirir.
Süleyman.
Yardım etmek toplumda barış getirir.
Bravo.
Süleyman neden güldün?
Süleyman. Ha tamam. Hadi selamınızı da verin bari tamamlayalım. Teşekkürler arkadaşlar.
Abi 1 lira. Teşekkür ederiz.
Aa, ne oldu size?
1 lira ablam, 1 lira, 1 lira, 1 lira.
Gelin.
Gelin. Ablam 1 lira. 1 lira abla.
5 yıl sonra.
Abi 1 lira, abi, abi. Bize erdemli davransaydın belki bu durumlara düşmezdim. 1 lira abla, abla 1 lira.
Mesajı alalım.
Erdemli ol, insan ol.
Teşekkür ederiz. Ne kadar heyecanlı ve ilgili olduklarını gördünüz mü? Onların doğasında bu var ve bunu ne kadar korursak o kadar iyi şeyler beklememiz mümkün onlardan.
Aynen öyle.
Okul onların uzak durmak istedikleri bir yer değil. Tam tersine sabah olduğunda gelmek için yataktan fırlamalarına neden olan yerler olmalı hocam. Onlar meraklılar. Onlar çok yaratıcılar ve enerji dolular. Her biri böyle çağlayarak akmak isteyen nehirler gibi müthiş potansiyeller. Bize düşense onların önündeki engelleri aşmalarına izin vermek sadece. Epey yükseldik. Bugün bir ilk daha gerçekleştirip bu nehirlerden ikisinin sesini duymaya ne dersiniz? Telefonun ucunda öğrencilerimizden Göksu var. Merhaba Göksu, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba hocam, hoş buldum. Yani şu an biraz heyecanlandım ama iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sorduğun için teşekkürler. Bugün bize hangi film önereceksin?
Önereceğim filmin ismi Karanlık Zihinler. Tabi bunu içerdiği şiddet sahneleri yüzünden 7 ve 8. sınıflara önereceğim.
Şiddet içeriğiyle ilgili uyarılarını ben de vurguluyorum. Özellikle 13 yaş ve üzeri öğrencilerin izlemesini öneriyoruz. Bu filmin türü nedir? Seni neler etkiledi filmde?
Türü bilim kurgu. Filmin konusu beni çok etkiledi. Çok heyecanlı ve sürükleyici bir konusu var. Aynı zamanda konusu bir açıdan günümüze de benzetilebilir. Ayrıca kitabını okumanızı da tavsiye ederim.
Peki Göksu, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ne demek hocam? Görüşmek üzere.
Kendine dikkat et, yakında görüşürüz.
Görüşürüz Göksu.
Nasıl sürpriz?
Süper.
Harika. İkinci film için de bir bağlantımız var. Merhaba Reyhan, sen de hoş geldin programımıza. Nasılsın?
Merhaba hocam, iyiyim, çok teşekkür ederim.
Peki sen bize hangi film önereceksin?
Bugün size Mucize Wonder filmini önereceğim.
Filmin türünü ve senin için nelerin etkileyici olduğunu sormak istiyorum.
İlham verici bir film, türü dram ve komedi. Agi'nin hayata karşı barışık olması, ailesinin ona hoşgörüyle yaklaşması, Agi'ye küçüklüğünden beri annesinin sabırla ona eğitim vermesi, Agi'nin okulda güzel başarılar elde etmesi ve okul müdürünün, arkadaşlarının ve öğretmenlerinin ona gösterdiği sevgi ve saygı beni etkiledi.
Harika. Sana da çok teşekkür ediyorum katıldığın için Reyhan.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bay bay Reyhan. Kendine dikkat et. Yakında görüşürüz.
Görüşürüz.
Son filmde ben önereyim mi? Şimdi geldi aklıma. Tamam. Animasyon filmleri seviyorum. Yani bence çok başarılı yapımlar. 2008 yapımı Wall-E filmini öğrenci, öğretmen, veli herkese öneriyorum. Film gelecekte kıyamet sonrası bir evrende geçmekte ve iki robot arasındaki romantik ilişkiyi ele alıyor. Mısırlarınızı patlatın ve ailece filmin keyfini çıkarın. Bu haftalık da bizden bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.